Yeğenim sana emanet Mustafa. Ona iyi bak.
Merak etme Bekir abi. Gözünüz arkada kalmasın.
Maria'm bak varır varmaz haber et olur mu? Bu amcan sonra merakından benim başımın etini yer ha.
Ararım yenge, merak etme.
Tamam gülüm.
Kendinize iyi bakın.
Asıl siz iyi bakın.
Hazır mısın?
Hazırım. Ya sen? Sen hazır mısın?
Hazırım. Seninle her şeye hazırım Mali.
Ciao ciao.
Hadi su gibi aksın yolunuz. Oh.
Onca hırsı sığdırdığımız şu dünyaya bu ikisinin tertemiz aşkını sığdıramadık ya.
Aman üzülme boşuna. Bak şuraya yazıyorum. Benim tanıdığım Kudret Candemir ne yapar ne eder bu ikisinin Kapadokya'dan gitmesine engel olur. Hadi yürü.
Gonca. Gonca. Gonca iyi misin? Gonca. Gonca banyoda mısın? Gonca. Gonca. Şahin! Baba! Yardım edin! Gonca! Şahin koşun!
Şahin koş.
Gonca! Gonca, duyuyor musun beni?
İyi misin?
Ya sen? Sen mutlu musun?
Ben senin yanındayken hep mutluyum. Ne oluyor ya? Mustafa ne oluyor?
Mustafa Candemir.
Buyurun benim. Bir sorun mu vardı memur bey?
Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Konu nedir?
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayet?
Nasıl yani?
Buyurun geçelim. Buyurun Mustafa Bey.
Mustafa? Ya Mustafa ne oluyor?
Lütfen buyurun.
Ya durun. Ya durun ya. Ya bir durun.
Lütfen müdahale etmeyin hanımefendi. Lütfen. Görevimizi yapıyoruz. Gidelim arkadaşlar çabuk.
Mustafa. Mustafa ne oluyor Mustafa? Mustafa! Mustafa! Ya Mustafa! Mustafa ne oluyor?